Evet. İki tane telimiz kırıldı. Bu birincisi, diğeri nerede bilmiyorum. Diğeri düştü gitti herhalde. Ay ay. Ee, bu kadar. Bir, bir, iki, üç. Üç. Üç tane telim kırılmış. Bir tanesi de burada. Bunları çıkartalım ki sorun teşkil etmesin ama nasıl çıkacak? Çıkartamıyorsak bunu buraya bir yere bağlamamız gerekiyor. Onu neyle bağlayabiliriz? Bantla bağlarız. Bantı neyse. Kars'a gittiğimizde artık iyi bir bakım gerekiyor. Üç tane tel kırıldı. Evet, bu kadar yola iyi bile dayandı yani.